Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in 4. bölümündeyiz. Yanımda Emre var. Merhaba Emre.
Merhaba. Ortaya koş.
Aynen ortaya. Tamam hadi aşağı direkt.
Ben hiçbir şey alamadım.
Ben bir şeyler aldım. Birkaç parça bir şey. Da chest'in üstüne atladım. Gereksiz.
Ölüyordum.
Golden Apple. Yine Golden Apple. Allah Allah.
64 tane teknem aldım.
Ya yapma şöyle ya. Şu tekneleri niye topluyorsun anlamadım. Aa kılıç. Don. Hop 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 hop. Geliyorsun değil mi?
Hayır.
Dur ben senin yanına geleyim.
Ben uzaklaştım.
Nerede?
Adamlar vardı.
İyi ben seni bulurum ya. Karşılaşırız bir yerde. Elinde sonunda.
Ortaya gel istiyorsan.
Ortaya yakınım aslında ama
Kılıcın varsa gel.
kılıcım var. İyi ortadayım, tamam hadi ortaya geldim.
Bir dakika ben de geleyim.
Yakındım zaten, uzaklaşamadım pek. Chest'i açtım.
Ha, iki kişi çıktı önüme.
İki kişi mi? Adam var önümde, onu direkt kesmeyi düşünüyorum şu an.
İnşallah beni kovalamıyorlar.
Ve adamı öldürdüm. Aynen. Tamam. Sana zincir şey var. 64 tane teknem var.
Murat ölüyorum.
Nasıl söylüyorsun?
İyi adam kovalamayı bıraktı, başka adam geldi.
Neredesin sen ya?
Ortaya doğru yardıracağım.
Ben ortadayım şu an. Seni göremiyorum ama. F3'a falan yapıyorum da.
Geleceğim.
Ben dolaşıyorum şöyle ortaya. Şurada chest almışlardı.
İyi. Arkamda adam yok. Ben futbol sahasındayım. Ama şimdi ortaya geliyorum.
Bence biraz çabuk ol. Chestleri toplayacaklar adamlar.
Çok uzaktayım ben. Aa, gördüm ortayı.
Heh. F3'a F3'a.
İsmini gördüm.
Gördün mü? Ha ben de seni gördüm. Tam gel. Şuradan direkt.
Gel, şurada adamlar vardı.
Şurada bir chest var. Boş. Gel sana ayakkabı atayım. Zincir.
Şurada bir yerde de chest vardı.
Attım sana ayakkabı attım. Koş arkada arkada.
Hani? Ha, gördüm.
Zincir yerde. Kask. Tamam ben full dizdim. Ben şöyle bir gidelim.
Kılıç yok mu?
Kılıç şimdi başka yok, bir tane var. Gel sahaya geldi. Şuradaki chest olması lazım.
Aldılar ya, adamlar vardı.
Yok almamışlar. Ekmek çıktı olsun. O da iyi.
Şu üstte chest var. Gördüm.
Aa, şu buzlu yerde chest vardır. Ha chest önüme direkt chest çıktı. Bana işe yaramayan şeyler çıktı. Sen al istersen.
Boş çıktı ya. Kılıç ver bana yeter.
O demir kask.
Adam var mı? Seni gördüm.
Ya ben... Aa gel balta buldum.
Arkadaki chest aldın mı?
Arkadaki chest derken.
Ha, demir kask çıktı.
Ha, al kanka. Ha kask mı var mı? Ben sana vurmalı kitem atacaktım ha al. Şunda.
Tekne atayım mı? Belki lazım olur ha.
Var. 3-4 tane var. Gel şöyle yukarı çıkalım biraz istersen.
Sen niye çok ters yoldan gidiyorsun bana göre?
Sen niye vursun?
Abi sen çok ters gidiyorsun ya. Aa, chest. Allah Allah.
Ben chest gördüm. Alınmış ama. Ha, alınmamış.
Gel. Sana şey atayım. Tahta kılıç.
Altın kılıç var ama sen yine at.
Al.
Neredesin?
Şurada. Ya şöyle gezelim. Ağaçların altlarına falan.
Okun var mı?
Ne?
Ok.
Şey. Chest. Ok mu? Yok. Yerde yok ok. Senin pantolonun var mı? Var.
O taş kılıç.
O iyi.
Ben ok buldum, tamam.
Şuradan aşağı doğru iniyorum ben. Gel, gelirsin sapma. Düz gel. Aa, chest. Aa, şey buldum yerde taş kılıç.
Güzel. Aa, arkada niye bu kadar item var?
Aa, biri uçarak ölmüş sanırım. <laughs> Ya da hacker. Aç gel.
Şu evde de var, o benim.
Ben şöyle düz devam edeceğim. Şurada da var. Camın yanında gördüm. Bir adet chest.
Burada başka yok. 9 kişiyiz. Video çıkacak gibi.
Tamam.
Bu ilk denememiz.
İnşallah. Sanki adam gördüm. F3 yaptım. Şurada bir adam var.
Aa, ben de gördüm.
Evin içinde hatta görmüş.
Arkadan sıkıştırıcı.
Ben de şuradan gidiyorum. Evin içindeyse çok rahat yakalarız. Yani öldürdün hadi.
Öldürdüm. Çok az canım kaldı.
Kalmıştır.
Oh. Ölüyordum ya. Oh.
Ölmezsin ölmez. Gel şöyle devam edelim. Crafting'in oradayım ya.
Aa, neredeydi o? Neredeydi lan? Şimdi buradaydım.
Bak. Dur geliyorum. Bak gel gel gel.
Ha, gördüm. Gördüm, bir dakika.
Düz düz. Düz gel. Burada chest var. Yolun ortasında chest buldum. Ben şurada.
Crafting var.
Craft.
Demir falan yok ama.
Aynen ben de yok. Hiç gerek yok. Ağacın üstünde chest olması lazım crafting'in.
Video kaç dakika? 5 dakika 43 saniye.
Hadi alamadım. <laughs> Burada chest var. Aynen.
Ancak
Ooo. Daha falan zincir zırh. Epic chest çıktı.
iyi.
Ayakkabım hariç full
Altın zırh falan bana versene.
Altın zırhımı. Buyur buyur buyur.
Oha, full demir.
Diamond'ım var. Diamond'ım varsa iyi bir şeyler yapabiliriz.
Yok.
Burada chest gördüm yukarıda. Hadi gel. Açtım chest, epic chest çıktı. Tik o iyi. Team yoktu.
Stick.
Devam edelim.
Bence bizde bolluk var stick.
Şu iyi ya, çok seviyorum mesela.
Bir sürü teknemiz var.
Her zaman oynadım mı?
Ne mod?
Şu map'ı diyorum.
Ben niye aldım?
Her yer crafting. Ama crafting diyorum. Abi bir tane şey. Chest mi chest? Crafting de var. Demir, diamond, her türlü şey lazım. Şurada chest var.
Şurada chest var, almışsın.
Chest solda.
Ha gördüm.
Ekmek çıktı.
Aa ben aldım, sana gitti.
Ya şöyle gezelim. Ha, crafting. Ama crafting.
Hadi bakalım çıksın.
Uf. Gel gel gel, seni de full demir yaptım epic.
Vay. Oha.
Abi çok ballıyım ya. Evet olsun.
Kaskım vardı zaten. Attım onu.
Chest.
Ayakkabım yok, senin de yok.
Şunu çok seviyorum ya.
Adam mı gördüm? Evet adam gördüm.
İki de bu. Nerede nerede nerede?
Gel.
F3A F3A. Ben göremedim ama. Bekliyorum.
Gel gel, gördüm ben. Diamond kılıcı var.
Ciddi misin?
Aha evet.
Tamam bekle geliyorum.
Neredesin?
Arkandayım ya, arkandayım. Ben şuradaki chestleri tut.
Chest açma gel.
İyi tamam gelmeyeyim. Geleyim.
Şimdi buralarda bir yerde. Belki sen görürsün.
F3 yapıyorum ama yok. Şuradaki chest alayım bari. Aa, biri buraya çık.
Şimdi buradaydı ya, gördüm.
Biri buraya item doldurmuş.
İşte daha demin demir adam.
F3A.
Full demir, diamond kılıç.
O adamı öldürürsek iyi olur. Yani iyi olmaz, süper olur.
Zaten ha, evet, bir kişi daha öldürürsek deathmatch.
Aa, yok iki kanka.
Ha yani o adamı öldürdükten sonra.
Burada 3'te gidiyorsun. Ha. Sen onu aç. Kanka bu ortaya yakın chestler olduğu için bunların hepsi boş diye biliyorum ben. Bunları açtım çünkü ben hatırlıyorum.
Yo, benim açtıklarım hepsi dolu çıktı.
Aa adam adam iki kişiler.
Hayır.
F3'e bak yukarıdalar.
Gitmesek.
Bence gitmeyeyim. Yani deathmatch'e kalalım.
O kadarım gider de boşu boşuna harcarım.
Deathmatch'te iki kişi kal. Yok yok gerek yok gel. Gel gel. Şuradan düz gidelim biz. Biz bir zaten dizdik de bir diamond bulsak çok iyi olacak.
İkili team var. Bir tane diamond kılıç adam var. Sana da yapsak.
Aynen. Şöyle devam edelim bakalım. Şöyle chest craft. Arada da şey var. Aç onu sen de. Dolu mu?
Elma vardı bir tane.
Aa, crafting. Ama crafting. Aa diamond. Yemin ediyorum diamond. Crafting şuradaydı. Gerideydi. Neredeydi ya crafting?
Ben gel, ben biliyorum.
Ya, iki tane diamond'ım var.
Takip et.
Allah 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 Allah. Diamond. Oraya. Epic chest açtım ya. 3 tane epic chest açtım. Çok ballıyım bugün.
Aynen, benim full demir yaptık.
Dur dur dur. Dur, oyun hata verdi bir dakika. Şunu kapatayım.
Ha, oyun mu kapandı?
Yok yok, kapanmadı, hata verdi. Şu yemeği yiyeyim de koşamıyorum. Eyvah, deathmatch başlayacak.
Eyvah. Hemen gel crafting'e koş.
Crafting nerede ama?
Ver, ben biliyorum işte ama uzakta.
En sondaki şurada, en sonda olması lazım şuranın. Hatırladığıma göre öyleydi. Dur dur, hadi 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 bir dakika. Tamam tamam, bulduk sanırım. Şuranın arkasındaydı, tamam hatırladım. Arasında hatta böyle bir yerde.
Burada bir yerdeydi.
Buldum buldum, gel gel buldum, oh.
Koş koş.
Buldum, tamam yaptım.
Ben seni göremedim. Aa, tek kişi. Alırız herhalde.
Bence çok rahat alırız.
İnşallah. Yani hack falansa.
Neredesin? Tamam ya, buluşmamıza gerek.
Ya boş ver, ayrıl, boş ver.
Golden Apple yiyelim mi? Golden Apple.
Yok ki bende.
Ha iyi, bende var. Ayrıldık artık ya, gerek yok. Ben Diamond kılıcı yaptım zaten.
Ha, seni gördüm herhalde. Evin üstünde misin?
Oh. Oo adam.
Kanka tim. Tim.
Oo Diamond kılıç, Diamond bot. Team. <laughs> Dalayım mı ben?
Diamond kılıcı tamam al.
Yeri yakmış. İnşallah ok mok yoktur ya. Başladı, dur. Bak dal oradan, ben de buradan dalacağım.
Hayır hayır, ben dalarsam ölürüm.
İyi o zaman bek. Adam diamond şey yapmış ya, çapa. Kaç sen kaç, seni kovalıyor. Ben senin önüne doğru geleceğim şimdi bak.
Aa, diamond çapa buldum.
Gel sen gel. Gel hele gel. Gel gel. Hadi. Hadi öldürürüz. Dolaş dolaş.
<laughs> Murat. Ölme.
Ölmedim. Canım bile gitmedi lan. Çok vallahi.
Adam da alıyor sana.
Gelsin gelsin gelsin. O öldürdüm.
Helal.
Öldürdüm ye. Dur dur, çok az canım var.
Yes, diamond bot.
Bunu yapacağım. Canım olsun. Evet.
Diamond bot bana geldi.
Ah, tamam tak sen onu. Gel işte olsun, diamond kılıç atayım. Ya da ayağı takmayalım biz ya.
Tabiat. Ne?
Senin. Neyse sen de ayakkabı dursun, al sen diamond kılıcı.
Sen prosun.
Tamam. Bir dakika.
Şöyle.
Ben şu envanter şöyle boşaltmam lazım.
Aa, çakmak.
Tamam.
Hazır olunca söyle.
Bir dakika şöyle başlayalım. 1, 2, 3, başla.
Golden Apple yeme.
Golden Apple şu an biraz vurma da Golden Apple'ım gitsin. Elinle vursan canım azalt. Ya Golden Apple'ın şeyi bitsin.
Tamam.
Vur. Ben bitti deyince biter zaten. Daha gitmiyor. Ha bir tane kaldı. Bir tane kaldı hadi. Tamam. Tak Golden Apple.
3 tane okum var. Oo, oltam var, tamam. Oyun benim. <laughs> Tamam.
Oksuz oksuz oksuz. Oklu mu?
Oklu o boş ver, oku boş ver.
Tamam o zaman hadi. Allah Allah Allah. Yanıyorum.
Of, kazandım.
Helal.
GG.
Helal.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Murat, sen ne diyeceksin?
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.